Ya Onur, bu kurban için ne yapacağız oğlum? Bayram geldi ya.
Vallahi bilmiyorum ki abi. Bu işe bilen birine falan mı sorsak ya?
Bilen birisine. Oğlum millet internetten alıyor lan her şeyi. Biz kurban alamaz mıyız?
Abi düşün, düşünmedim değil ama dolandırılır falan mı?
Oo gençler bir saniye bir saniye ya bir saniye. Ya sizin yanınızda kurban pazarının tosuncuğu duruyor ve siz de başka adam bakıyorsunuz öyle mi?
He, anlıyor musun sen bu işten?
Ya <laughs> tabii ki anlıyorum oğlum. Ben bu işin kompedanıyım. Futbolda Maradona, kurbanda Karadana. Siz bu sözü hiç duydunuz mu?
Yok hiç duymadım.
Yo, duymadık.
E tabii ki duymazsınız çünkü daha yeni söyledim ama çok iyi laf değil mi? Bunu yazın bir kenara.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Benimle geliyorsunuz, ben size en iyi ve en ucuz danayı alacağım. Böyle senin gibi tombul, tam tosuncuk, maşallah maşallah tabii.
Gerçekten mi abi?
Abi gelin abi benimle. Gelin ya, siz bana güvenin.
Benim gibiyse, benim gibiyse çok iyi ya.
Böyle dana alabiliyorsak altı kişi gireriz.
Bak bu hayvan dişi. Nereden anladım biliyor musun abi?
Nereden anladın?
Bak bunun memeleri var abi. Ben bu işten o kadar iyi anlıyorum yani düşün.
Vallahi. Vay.
Sen gel benimle abi, gel gel gel. Şimdi hemşerim benim, bu dananın bize cezası nedir?
Onun cezası yirmi bin.
yirmi bin mi?
Tabi.
Oğlum ne yaptın la? Bu o kadar etmez ki.
La hemşerim bu Tosun nasıl etmiyor ya?
Tosun.
Tabi.
Yok Tosunsa hayatta olmaz. Biz biz bunu alamayız, vazgeçtik, istemiyorum.
A- Amir biz bunu alalım ya bence.
Alalım mı?
Fiyatı çok güzel abi.
Oğlum bunun tosuncuğu tüm ülkeyi dolandırdı. Bu bize neler yapmaz biliyor musun sen? Şimdi biz boşu boşuna dolandırılmayalım. Vazgeçelim kardeşim benim. Sen Amir abini dinle. Gel gel. Oğlum ben bu tosuncukları sevmiyorum. Sevmiyorum oğlum, olmaz.
Ne istiyorsun?
on yedi abi.
on beş.
Olmaz abi.
La on beşi.
Olmaz abi.
La olur.
Kurtarmıyor abi.
on beşi.
Tamam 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 beyler, ben orta yolunu buldum. Sen bu danayı on altıya verdin gitti kardeşim benim.
on altı, tamam.
Ya, ya kardeşim benim sen on altıya veriyorsun veriyorsun kardeşim benim on altı.
Olmuyor abi. Hayvanın gelişi kurtarmıyor abi.
Öyle mi? E, abi sen ne diyorsun bu duruma?
on beş.
Olmaz.
on beş diyor.
Yok abi.
on beş.
Tamam bak tamam tamam ben buldum on altı buçuk.
Kesinlikle olmaz abi.
Tamam o zaman ben bu orta yolunu buldum. Bir kelime daha etmeyeceksiniz, yirmi. yirmi. Tamam abi yirmi bin T L gel.
Amir ne yaptın oğlum? Ne yirmisi lan?
Ya abi ben bu işi çok iyi biliyorum abi, sen bana bırak.
Lan sıçtık oğlum, ne yirmisi lan?
Lan abi ya ben bu işi biliyorum ya, yürü.
Lan on altı diyor adam oğlum, sen ne yaptın ya?
Ya yirmi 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 ya.